Bu akşam Bursa'mızın çok önemli sivil toplum kuruluşlarından olan Kalbi Selim Derneği'nin misafiriydim. Yönetim Kurulu Başkanı Osman İpekciogullari, Allah razı olsun, kıymetli abim davet ettiler. Güzel bir beraberlik, birliğimiz oldu. Allah Azze ve Celle onlara da hizmetlerinde muvaffakiyetler ihsan eylesin. Yetim aileler için çok ciddi hizmetleri var. Bunun yanında Kur'an-ı Kerim hafızları okutuyorlar. Ülkemizdeki Suriyeli kardeşlerimizin temel ihtiyaç noktasındaki ihtiyaçlarına yetişiyorlar. Allah Azze ve Celle hizmetlerini âli etsin. Onları da her işinde muvaffak kılsın inşallah. O yüzden derse yetişmeyi arzu ettik elhamdülillah. Allah Azze ve Celle nasip etti. Aralıksız bir şekilde bu